Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Combat Strike oynayacağız. Hemen başlayalım. O sesli. Nerede yok ya, açık kalsın. Rastgele bir tane girelim. Aa dur, adım değil. Evet. Evet. Join. Full. Tamam. Şöyle arkadan bir müzik geliyor. Şimdi müzik gelmeyecek. Team Blue. Söyleyeyim, oyun indirirseniz kasıyor. Çünkü çok kişi oynuyor. Şu AK-47'yi bir al. Kasmaya bir tane map'e gireriz. Bunu bitirelim. AK-47. Her yerde silah var. Kaç kişi öldürdünüz be? Oo, 7, 12 kişi öldürmüşüz. Ne de hiç adam yok. Nereye sıkıyorsunuz ya? Aa, adam. Adama vuramıyorum. Mermiyi şimdi mi değiştirdiler? Tam da değiştirecek zamanı buldum. Hemen mermi değiştireyim. Oha. Adam yanlış bir headshot çektim. Özür dilemiyorum. Şu MP'yi al. Oha. Geliyorlar mı? O adamın az canı var ki benim de az canım var. Oha, adam yanımdan geçti. İkimiz de öldük. Adam bizden sanıyordum. Bari sniper alayım. Yok ya, ben şöyle patlayıcı bir şeyler alayım. Şöyle patlayıcı bir şeyler alayım da. Patlayıcılarla uğraşmayın. Da çıkamıyorum. Oyun çünkü çok kasıyor. Hayır, restart çekmeyin. Restart çektiler de. Yok, bu web çok kasıyor ya. Fast. Grafikler çok iyi olmayabilir çünkü hızlıya aldım. Nasıl şey değiştiriyoruz ya?
Şunu alayım da. Biri buraya ateş etti. Ateş etti de boş boşuna. Bizim adamın çok az canı kaldı. Adama hayvan gibi vurdular da. Of. Kim var lan? MP 5KA bilmem neyim var ve oh adam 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 kör müsün be? Dünyanın en saçma silahını almışım. Şunu al. Oh hayır. Adam bana fake atıyor. Bu Pixel Gun'daki map. Pixel Gun oynayanlar varsa bilir bu Pixel Gun'daki map. İyice bir bakın. Bakın Pixel Gun'daki map'in aynısı. Ya da Pixel Gun bunu almış. Pixel Gun'un map'iyle aynı bu. Bu Pixel Gun'un map'i şimdi fark ettim. Var ya adam beni görmedi ve ben de onu görmemiş gibi. Alo ben senden değilim. Bekle. Var yani böyle adam şu shotgun'ı al. Alamadım. Aa shotgun değilmiş bu. Shotgun'ın bir sürü şeyi vardır biliyorsunuz. Bazıları patlayıcı bazıları şey. Ve bana patlayıcı olmayanı geldi. Ben patlayıcı sandım da. Hadi neyse bu da iyi. Shotgun. Ve oyun kasıyor. Ama ben bu map'i beğendim. B. Sıkma mermim bitecek. Gerçi her yerde silah var. Ya, karşı takımdan biri kalmamış. O zaman başka map'e gelelim. Leave room. Evet 0. Kayıt etmeyeceğim, çok uzun sürer. Çoğu dolu ya. 1.30 teke tek. Teke tek. Teke tek savaş yapacağız. 1.30. Evet. Kimse yok mu? Chat'te bir şey yazayım diyeceğim de. Yok. Kimse yok galiba. Aa iki kişi var. Karşı takımdan iki kişi var. Ben tekim. Niye ben tekim? Yo bizdenmiş. Bana öyle gelmiş. Oha ben bu silahları <laughs> görmemişim.
Hayır. Aksiyon. Ben de bazen tuşları şey diyorum, tuşları diyorum ya. Şöyle karıştırıyorum. Aa, bu da Pixel Gun'daki map. Var ya, Pixel Gun bu mapleri almış. Pixel Gun bu maplerden esinlenmiş. Çünkü Pixel Gun'da bu map de vardı. Hatta Hırsızlar vs bir tane oyun vardı böyle. Onda da bu map vardı. Hangisi hangisinden çalmış bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Tarımalı oynayanlar daha güzel ya. Ben patlayıcı ile işim var. Füze gördün mü kardeş? Burada patlayıcı silah falan. Patlayıcı patlayıcı. Ne bu? Bir alayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır, basit bir knife var da şu. Şu hani diğer silaha nasıl geçiyoruz acaba? Ben onu merak ediyorum. Chest var şurada. Nasıl yapacağız şimdi? Nasıl diğer basit bıçağa geçebiliyoruz? Yani ben de bu oyunu pek bilmiyorum. Ben bıçak istiyorum. Bıçağa geçmek istiyorum. Ama neyse. Leave room. Hiç adam yok. Yani toplam 9 kişiden daha fazla olan bir tane şeye girmeyin. Bakın. Yoksa oyunu kasıyor. 2 12. Aa, 3 8 güzel. Yok ya, biraz az Team Blue. Evet, kasmıyor ve iyi. Bomba var mı ya? Bomba, bomba, aa bomba. Yok ya, bomba, bomba. Tamam. Kardeş bende bomba var, coştururuz. Kardeş sen beni görmüyorsun galiba. Aa Muhammed. Selam yazardım da. Oo, bizden değil. Söyleyeyim, benim elim boş kaldı. Bana silah verin.
Dan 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 daran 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 dan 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 daran dan. Söyleyeyim, iki tane ölüm var. Muhammed, sıkma havaya, mermim bitecek. Aa, bomba ve bir tane adam gördüm. Yok. Şu an elim boş. Yardım edin. Benim silahım yok. Öldürmüşler bu adama. Biri bana mı sıktı? Sen kimsin kardeş? Sen öleceksin. Za. Yeniden başladı ve galiba bu sefer tek ben varım. Şu an kimler var? What the fuck? What the fuck? Biri ateş ediyor ama hiçbir şey anlamıyorum. Bekle. Tamam. No. İyi de ben tekim. Bu adam buradan geçsin diyecektim de yok. Direkt. Şimdi anne. Şimdi anne de ben. Yine böyle gider. Ben bir onları öldürürüm. Buradan geç, buradan geç, buradan geç. Buradan geç. De. Burada değil, buradan. Şurada. Bu silahı istemiyordum ama. Bir adam bir ateş etti de. Arkamdan ateş ediyor. Adama fake attım. Adam bana headshot çekti. Ya da ben tekim. Çok haksızlık oluyor. Ben çıkayım. De at demeyelim de. WTF. Güzel bir isim. Bir kişi var. Team Red. Öleceksin. Bende normal silah var. O yüzden kaçıyorum. Ölümüne. Ölümüne taradım.
Dan dan dan. Arkadan bir şarkı çalaydı iyiydi. Şarkısız bıraktınız bizi burada ya. Oo. Oha. Oha, adam görünmez. Görünmezlik iksiri mi icat ettiniz lan? Evet, adam görünmezlik iksirini icat etmiş. Bu benim. Buralarda bir yerde. Pek yakın, pek uzakta değil. Görünmez ve görünmezlik iksiri var. Oha! Ben adama headshot attım, o beni taradı. Aa, yaşasın. Benden biri daha var. O da görünmez olmaz umarım. Umuyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu sonuna gelmedik. Trollll Face Quest. Son bir dakikalık yapacağım. Bir dakika. Bir. Evet. Yapıyoruz. Şekerlerden hemen böceği çıkıyor. Ne yapacağız o zaman? Aa, dolap açıldı. Senin hamam böceğin olabilir ama benimkisi daha büyük. Oh, boss. Benim canavarı. Boss. Patron. Za. Bunu olacağını biliyordum. Tamam, bu da son. Ne yapıyoruz? Bak yapıyoruz. Ya olmadı. Ne yapıyoruz? Aa. <laughs> Boş kasayı soydu. Ve artık başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay.